Fenerbahçe'nin bir an önce bu sorunu çözmesi gerekiyor. Osayi ile anlaşacak ya da diyecek kardeşim tamam sezon sonunda yollarımızı ayıracağız.
Kesin gözüyle bakılan transferde pürüz çıktı. Medina transferi gerçekleşmeyecek mi?
Fenerbahçe sözleşmesi uzatmayı planlıyor ama daha diğer taraftan Beşiktaş'ta devrede.
Bastırıyor mu?
Teknik direktör Jose Mourinho'nun Sivasspor maçında sürpriz bir 11 ile de sahaya çıkabilir. 17-18 yaşındaki oyuncularla oynadılar. Gol atan oyuncuların birçoğu da kariyerinde ilk gollerini attılar herhalde.
İrfan 25 muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle Medina transferiyle başlayacağım. Kesin gözüyle bakılan transferde pürüz çıktı. Medina transferi gerçekleşmeyecek mi?
Şimdi Fenerbahçe Medina konusunda oyuncuyla her konuda anlaşmaya varmıştı. Oyuncu hatta Boca Juniors'un son oynadığı maçlarda oynamak istemediğini, artık sakatlanma riskini göz önünde bulundurarak tamamen aslında Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdaydı. Ama Boca Juniors yönetimi ilk başta Fenerbahçe'nin anlaşması 10 milyon dolar artı 5 milyon dolar bonuslar şeklindeydi ve ödeme taksitler halinde yapılacaktı. Tabii bu konuda anlaşmaya varılmıştı. Daha sonra Boca Juniors yönetimi Arjantin Futbol Federasyonu ödenmesi gereken 2.6 milyon dolarlık verginin de Fenerbahçe tarafından ödenmesini istedi. Fenerbahçe bu konuda yani bu teklifi, bu öneriyi kabul etmedi ve aslında res çekti ve transferde geri adım attı. Şimdi beklemede Fenerbahçe ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Oyuncu Fenerbahçe gelmeyi istiyor. Oyuncu Fenerbahçe her konuda anlaştı ve Boca Juniors yönetimi bu konuda baskı yapıyor. Tek sorun şu anda Boca Juniors'un istediği, ekstradan istediği 2.6 milyon dolarlık verginin ödenmesi. Fenerbahçe bunu kabul etmiyor. Önümüzdeki günlerde tabii yine görüşmeler devam edebilir ama şu anda gözüken transferde şu anda yattığı gibi gözüküyor. Yani şu anda beklemede Fenerbahçe.
Peki Medina transferi olmazsa Fenerbahçe o bölgeye farklı bir oyuncuya gidecek mi?
Fenerbahçe Talisca ile ilgileniyor. Orta sahaya bir transfer yapacak Fenerbahçe mutlaka. Fenerbahçe ciddi olarak Talisca ile ilgileniyor ve Talisca'nın kulübü de, Al Nassr kulübü de Talisca ile yollarını ayırmayı planlıyor. Fenerbahçe de bu gelişmeleri yakından takip ediyor. Devre arasında Talisca ile ciddi bir girişim bulunacak Fenerbahçe. Şu anda resmi bir teklif söz konusu değil ama Fenerbahçe'nin Talisca'ya ilgisi yüksek ve Fenerbahçe o bölgede zaman sıkışan maçlarda skor katkısı sağlayacak ve maç kazandırabilecek bir orta saha oyuncusu transfer yapacak. Bu transfer listesinde ilk sırada Talisca'ya yer aldığını ifade edebiliriz.
Şimdi devre arasında Fenerbahçe birçok bölgeye transfer yapma planı yapıyor. Tabii bu oyuncuların da artık nokta atışı oyuncular olması lazım. Çünkü bu seneki transfer performansı sence 10 üzerinden kaç? Yani gelen oyuncuların verdiği katkıları düşünürsen.
10 üzerinden 5 diyebilirsin.
Değil mi? Yani çünkü gelen oyuncular Amrabat şu an.
Bir tek Amrabat. Şimdi Amrabat olarak, yani Amrabat haricinde Fenerbahçe.
Kostic'i belki çok da izlemedik ama
Yani şu Kostić daha yeni yeni takıma söyledim. Kostić daha yeni yeni takıma adapte oluyor.
Amrabat dışında.
Ama Amrabat dışında şu anda öne çıkan bir oyuncu yok. Ama Kostić de oynadıkça ve daha fazla süre aldıkça takıma katkı sağlayacaktır. Ama onun haricindeki yapılan yeni transferler çok fazla izleme şansı bulamadık. İşte Saint-Maximin çok vasat bir performans sergiliyor. Evet, hızlı bir.
Sen Devre arası gidebilir diyorsun sen.
Tabii hızlı bir oyuncu, çalım özelliği olan bir oyuncu ama Fenerbahçe'ye bazı maçlarda yarardan çok da zarar veren bir isim. Çünkü çok fazla top kaybediyor. Çok çalım yapmak isterken aynı zamanda pas tercihlerini de yanlış kullandığında veya ayağında fazla topu tutup zamana pas atmadığında Fenerbahçe hücuma çıkarken bu karşı ataklara da karşı rakip ataklarına dönüyor. Dolayısıyla bu takım içerisinde de rahatsızlığa neden oluyor. Teknik heyette aslında Saint-Maximin performansından çok memnun değil. Ama işte özellikle de teknik direktör Jose Mourinho'nun Saint-Maximin konusunda ısrar etmesi de biraz Fenerbahçe'nin oyun sisteminde oyun anlayışını bozan olaylardan bir tanesi. Tabii sol bek, son soruyu bir daha tekrarlasana.
Farklı hangi bölgelere peki transfer yapacak Fenerbahçe? Şimdi Medina yerine Talisca belki gelebilir diyorsun. Ciddi anlamda anlaşılacak diyorsun. Sol bek eksiği var Fenerbahçe'nin.
Sol bek kesinlikle bir sol bek transferi yapacak Fenerbahçe. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe, çünkü Fenerbahçe'nin şu anki mevcut kadrosunda sol bek transferi, sol bek oyuncusu yok. Bir Levent Mercan var ama Levent Mercan da teknik heyet tarafından 11 için yeterli görülmüyor ve hiçbir şekilde süre vermiyor teknik direktör Jose Mourinho. Onu çok fazla denemedi ve devre arasında büyük ihtimalle Levent Mercan'la da yoldan ayrılma ihtimali yüksek. Diğer taraftan o bölgeye Fenerbahçe direkt 11 oynayacak bir sol bek transferi yapacak. Bunların isimler arasında bir tanesi Reguilon, Tottenham forması giyen. Reguilon Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan bir isim. Yine Archie Brown Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe bu iki isim için ciddi girişimlerde bulunacak devre arasında. Yine Atletico Madrid'den bir isim şu anda tam teyit ettirememekle beraber Atletico Madrid'de de oynayan bir sol bek Fenerbahçe'nin gündemine geldiği ifade ediliyor. Ve Fenerbahçe o bölgeyi kaliteli bir sol bek transferi yaparak oradaki sorunu çözmeyi amaçlıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin şu andaki en önemli kadrodaki en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi sol bek transferi. Orada bir kadro planlaması konusunda hata yapıldı mı? Düşünebilir. Çünkü Oosterwolde'den 7, özellikle Ferdi Kadıoğlu satıldıktan sonra bir sol bek transferi istemişti teknik direktör Jose Mourinho. Ancak o transfer Hayır, istedi.
İstemedi denilmişti o dönem ama.
Bir sol bek transferi yapılmasını istedi. Ferdi Kadıoğlu'nun gönderilmesini istememişti aslında. Sol bek transferi yapılmasını istedi. Ancak o zaman Fenerbahçe yönetimi yapamadı bu transferi. Yetiştiremedi daha doğrusu. Yapılan görüşmelerde sonuç alamadı. Ve o bölgeye Kostić transfer edildi. Hem Kostić hem sol kanatın alternatif hem de sol bekin alternatif olarak düşünüldü. Ama dediğim gibi bir sol bek ihtiyacı Fenerbahçe'de elzem ve devre arasında bu sıkıntıyı çözmeyi planlıyor Fenerbahçe. Diğer taraftan stoper transferi. Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe'de teknik heyetin stoperin bazı stoper oyuncuların da performansından da çok memnun değil ve stoper mevkiine de bir transfer yapılma ihtimali yüksek devre arasında. Tabii Merih Demiral ismi yeniden gündeme gelebilir Fenerbahçe adına. O bölgede Merih Demiral Fenerbahçe'de oynamak istiyor. Fenerbahçe'ye yeniden dönmek istiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin altyapısında yetişmiş bir oyuncu. Kariyerini burada sürdürmek istiyor oyuncu. Merih Demiral ismi gündeme gelebilir. Aynı zamanda oraya farklı bir isim de gündeme gelebilir. Çünkü devre arasında
Var mı farklı bir isim dediğin Merih'in dışında?
şu anda tam netleştiremedim.
Teyit ettiremediğin için söylemek istemiyorsun.
Ama şunu söyleyeyim, bir stoper transferi yapılırsa da kimse benim için çok sürpriz olmayacak. Çünkü Fenerbahçe'nin orada teknik heyetin o bölgede stoperlerin performansından çok da memnun olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim.
Yani söylediklerinden şunu anlıyorum. Aslında teknik heyet bu geçirilen transfer sezonundan çok da mutlu değil anladığım kadarıyla. Yani devre arasında çünkü takviye değil de sanki Fenerbahçe yeniden transfer planlaması yapıyor gibi gözüküyor.
Beklentiler eksik mevkilere nokta.
Mesela bir golcü sorunu olduğunu düşünüyor musun?
Bence golcü sorunu, yani şunu golcü sorunu olarak yani rakiplere karşılaştırırsan, sorun var.
Yani karşılaştırıyorsun ister istemez. Evet.
Yani çünkü şimdi Fenerbahçe'de Dzeko, tamam çok önemli bir isim Dzeko ama 38 yaşında bu oyuncu. Yani bu oyuncunun sürekli bu yoğun maç periyodunda her maçtan yüksek performans bekleyemiyorsunuz ve aslında zaman zaman Fenerbahçe'deki sıkıntının da bitiricilik sorunu olduğunu net bir şekilde ortada görüyoruz. İşte son oynanan AZ Alkmaar maçında belki ilk yarıda maçı 3-0 bitirecekken Fenerbahçe 3 tane net %100'lük gol pozisyonu kaçırdı Fenerbahçe. Bitiricilik noktasına sıkıntılar yaşadı. Yine Cenk Tosun'u çok fazla göremiyoruz. Orada da aslında bir forma adaleti konusunda hani hocanın biraz eleştirilebilir. Cenk Tosun'a daha fazla süre verilebilir mi? Bence verilmesi gerekiyor. En-Nesyri yavaş yavaş takıma uyum sağlıyor. Ama hocanın oyun sistemi de En-Nesyri'ye uygun mu? Bence o da çok uygun değil şu anki Fenerbahçe'nin oynadığı oyun anlayışı. Şu anda En-Nesyri'nin oynadığı oyun En-Nesyri'ye çok uygun olmadığını ben hani açıkça böyle düşünüyorum. Çok uygun olmadığını düşünüyorum. Diğer taraftan tabii baktığın zaman bir forvet hücum hattında da bir sıkıntı olduğu gözüküyor ama burada En-Nesyri performansı çünkü yeterli beklenen performansı sergileyemediği için böyle bir sıkıntı gözüküyor. Sol bekten bahsettik, orta sahadan bahsettik, stoperden dediğim gibi bahsettik.
Bahsettik. Stoper.
Fenerbahçe yani minimum 3 ya da 4 mevkiye devre arasında transfer yapacak ve Sayın Başkan Ali Koç da burada yönetim de maddi anlamda kesenin ağzını açacak.
Kesenin ağzını açacak mı Ali Koç?
Evet, açacak ve ciddi Fenerbahçe'nin eksikleri doğrultusunda önemli transferler yapacak. Ama tabii bunun için şunu söylemek lazım. Şimdi Fenerbahçe kötü oynuyor ve puan farkını Fenerbahçe açarsa, rakip açarsa puan farkını, zirvede yarıştığı rakibi Galatasaray puan farkını açarsa devre arasına kadar o zaman çok daha farklı şeyler konuşuruz. Burada transferi değil, farklı gelişmeler olabilir Fenerbahçe'de. Yani nedir? Bir yönetime yönelik bir süreç eleştiriler artabilir. Bir teknik heyet değişikliği yaşanabilir. Ya bunlar olabilir. Bak bunlar olacak demiyorum. Ama bu konu dediğim gibi lig yarışından da geride kalırsa Fenerbahçe o zaman tepkiler hem yönetime hem de teknik heyete, Mourinho'ya da yönelecektir. Çünkü şu anda Fenerbahçe istenen futbolu oynayamıyor.
Yani tutarsızlık var aslında. Yani Trabzon Manchester United maçıyla bir umut ışığı yakmıştı Fenerbahçe taraftarında oradaki oyun.
Trabzonspor maçıyla
Trabzonspor maçındaki mücadele de Fenerbahçe taraftarı için ve son dakika gelen bir golle de iyice umutları arttırmıştı. Ama maalesef AZ Alkmaar maçındaki performans gerçekten çok kötüydü. Bitiricilik noktasında özellikle. Yani belki ilk yarıdan 2-0 3-0 olacak maç 3-1 ile bitti.
ama ne olursa olsun karşındaki rakipte çok önemli eksikler vardı ve 17-18 yaşındaki oyuncularla oynadılar ve Gol atan oyuncuların birçoğu da kariyerinde ilk gollerini attılar herhalde.
Evet.
18 yaşındaki oyuncular hepsi de önemli gol attılar.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin oradan hani Trabzonspor'a evet zorlu bir deplasmandan yıpranarak, fiziksel olarak yıpranarak çıktı. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe'nin oradan kazanarak ya da puanlar alarak puan ya da puanlar alması gerekirdi.
Kazanması gerekiyor.
Çünkü rakibi son 7 maçta galibiyet yok.
Evet.
Yani son 7 maçta tam iyi başlamış ama son 7 maçta galibiyet yok ve önemli eksikleri vardı. Fenerbahçe bunu değerlendiremedi. Çok kötü bir futbol ortaya koydu. Beklentilerin çok çok uzağında bir futbol ortaya koydu. O kadar basit hatalar yaptılar ki özellikle ikinci yenilen gol halı sahada bile, yani belki de halı sahada o kadar rahat geçemezsin oyuncuyu.
Evet.
Ama Fenerbahçe defansı işte çok rahat oyuncunun geçmesini sağladı. Fred'in 3. golde yaptığı pas hatası İnanılmazdı. Yani futbolcu adeta sahada yürüyordu. Bir mücadele, bir takım ruhu yok. Bu anlamda da mesela pozisyonda, penaltı pozisyonunda kaleci biraz daha önde gibiydi.
Hı hı.
Mesela orada itiraz dahi edilmedi. Yani orada itiraz edip belki VAR'a müdahalesine. Orada bile itiraz edilmedi. Herkes bir kabullenmişlik var Fenerbahçe'de. Bence en önemli sorunlardan bir tanesi bu. Diğer taraftan oyuncular saha içerisinde hata yaptıkları zaman tüm oyunculara bakıyorsunuz. Her oyuncu birbirine işte kademeye niye girmedin veya işte
Takım içerisinde huzur yok mu diyorsun?
şurada işte gelmen lazım, niye girmedin? Oyuncular birbirleriyle sürekli saha içerisinde birbirlerine uyarılarda bulunuyorlar. Aslında bu da takım içerisinde bir sıkıntı olduğunu, aslında belki de oyun sisteminde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Fenerbahçe bugüne kadar oynanan maçların hiçbirinde tamamen rakibine üstünlük kurduğu bir maç söyleyemiyoruz. Dolayısıyla burada oyuncular da oyun sisteminden çok memnun değiller.
Yani bir şeyi sayabilirsin belki.
Yani bu oyuncular bu kadar kötü oyuncular değil. Bak biz hep oyuncuları eleştiriyoruz. Bu oyunculardan sadece geçen sezonki kadrodan Ferdi ve Batshuayi ayrıldı. Ve bunun üzerine transfer yaptı Fenerbahçe.
Doğru.
Ve geçen sezon bu takım ileride baskı yapıyordu. Rakibin orta sahada rakibini boğuyordu. Ama şu anda baktığınızda Mourinho tamam yeni bir oyun anlayışı, bak yeni bir teknik adam, yeni oyun anlayışı demek. Dolayısıyla bu oyun anlayışına, şu anda mevcut oyun anlayışına oyuncuların da tam adapte olduğunu ve tam da bu oyun anlayışından memnun olduğunu söylemek çok doğru değil. Oyuncular bakıyorsunuz Mourinho döneminde, yani geçen sezon öne çıkan isimler kimlerdi? İrfan Can Kahveci. Bu sezon yedek kulübesinde yok.
Yok.
BK yedek kulübesinde yok.
Evet.
Şimdi Szymański skor katkısı anlamında ön plana çıkarttı, verim alamıyorsun.
Verim alabildiğim bir oyuncuydu.
Yok. Geçen sezonun flash isimleri bak, geçen sezon Fred bu sezon çok kötü.
Fred. Evet.
Yani bugüne kadar oynanan hani Rize maçını çıkardığınız anda
Burada o zaman akıllara şu soru gelir İrfan abi. Yani o zaman Mourinho'nun antrenman şekli ya da oyun anlayışı bu oyuncularla uyuşmuyor ve Mourinho da bu oyun anlayışında inat ediyor demek olur.
oyun şimdi zaten onu demek istiyorum. Yani bu oyun anlayışı mevcut oyunculara uymuyor. Şimdi hocanın oyun anlayışında, hoca mesela Mourinho'nun oyun anlayışında ilerideki üçlüde hızlı oyuncular olması gerekiyor. Ama Fenerbahçe'de kim var? Dzeko var, Tadic var.
Evet.
Ya bir tek hızlı Saint Maximin var ama o da hani bal yapmayan arı gibi, yani biri var biri yok.
Sayabilir, Maximin'i sayabilirsin. Öyle.
Diğer taraftan o yüzden şimdi bu oyun anlayışıyla, bu oyuncu grubuyla Mourinho'nun istediği oyun anlayışına oturtmak çok zor.
Öyle maalesef.
Ya futbolcular da aslında bu oyun sisteminden çok da memnun olmadığını aslında vücut dillerinden, sahadaki mücadelelerinden bunu görüyoruz.
Peki.
Ama bu nasıl değişecek? Bunu nasıl değişecek? Artık bunu ya o teknik heyetler, futbolcular konuşacaklar. Yönetim de devreye girecek. Herkes yani eteğindeki taşları dökecek ve sonuçta Fenerbahçe'nin artık kazanması ve kazanarak yoluna devam etmesi gerekiyor.
Buradan da bir takım içerisine geçeceğim. Transferleri ve gelebilecek oyuncuları konuştuk ama Osayi Samuel meselesi var. Hala henüz daha sözleşmesiyle alakalı bir açıklama yapmadı kulüp. Sözleşmesi durumda Osayi Samuel gidecek mi kalacak mı?
%50 %50.
Hı.
Yani şunu söyleyeyim, o yüzde İngiltere'de ciddi transfer teklifleri var. Yani menajeri aracılığıyla kendisini
Bu da bir sağ bek ihtiyacını doğuracak o zaman.
menajeri aracılığıyla kendisi İngiltere'de kulüp bakıyor. Oyuncu hem yıllık ücret istiyor 2 milyon euro civarında, 2-2,5 milyon euro ve üzerinde oyuncu tabii sezon sonunda sözleşmesi bittiği için ve bonservissiz gideceği için de bir imza parası da istiyor Fenerbahçe'den. Dolayısıyla görüşmeler şu anda devam ediyor. Menajeriyle de görüşmeler devam ediyor ama şu anda anlaşma yok. Ama gitme ihtimali %50 %50 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bak Osayi'de de düşüş var. Osayi tamam çok önemli bir oyuncu.
Çok da tercih etmedi Mourinho zaten onu.
Dribling özelliği olan, hani hızlı inen bir oyuncu, hızlı bir oyuncu, güçlü bir oyuncu. Ama diğer taraftan asist istatistiklerine baktığın zaman çok da hani böyle hani çok önemli asist katkısı vermemiş takıma.
Doğru.
Bu sezon özelinde de birçok pozisyonda aslında pas vermesi gereken noktada belki pas verse daha ciddi atak, daha ciddi tehlikeler oluşturacakken pas vermeyip ya şut çekmeyi veya çalım yapmayı, kendini göstermeyi,
Ki Osayi'nin aslında çok da tarzı olmayan hareketler. Bu sezon özellikle çok fazla yapıyor dediğini.
tabii kendini göstermek istiyor oyuncu belki. Orada kendini gol atmak veya kanıtlamak istiyor ama diğer taraftan işte takım içerisinde de takıma katkı sağlama anlamında da asist anlamında da şu anda Osayi'nin geride olduğunu düşünüyor. Şimdi yönetimde şunu düşünüyor. Ben bu oyuncuya yıllık 2,5 milyon euro vereceğim.
Nasıl bir katkı alacağım?
Ama asist anlamına bakıyorsun, asist katkısı yok çok fazla.
Yani belki hücuma çıkışlarda Osayi'nin etkisi. Çünkü aslına bakarsan geçen sezonun flash isimlerinden Ferdi'nin de yanılmıyorsam ya 7 ya 6 tane asisti var abi.
Evet, Ferdi anlamda ama Ferdi dediğin gibi
Yani hani onun da golü aslında baktığında çok yüksek bir katkısı yoktu asist anlamında ama tabii hücuma çıkışlarda onun o dribbling özelliği, hızı çok etki ediyordu. Belki Osayi'ye de o gözle bakılıyor olabilir mi diye.
o olabilir. Şöyle söyleyeyim abi, sözleşme imzalamaması veya sözleşme oyuncunun aklı belki aklı da sözleşmede kaldığı için performansı olumsuz etkiliyor.
Olabilir.
Çünkü Osayi'nin savunma arkasına atılan toplarda da daha fazla adam kaçırdığını gördük. Yani geçen AZ Alkmaar maçında da aslında onun arkasına atılan toplarda da sıkıntı yaşadı Fenerbahçe.
Pek.
Dolayısıyla yani burada Fenerbahçe'nin bir an önce bu sorunu çözmesi gerekiyor.
Hı.
Osayi ile anlaşacak ya da diyecek ki kardeşim tamam sezon sonunda yollarımızı ayıracağız. Ama bir şekilde çözmesi lazım.
Net bir şekilde çözülmesi lazım.
Ama şu anda gelinen nokta %50, %50.
%50 diyorsun. Henüz daha belli olan bir şey yok. Son bir İrfan'ı soracağım. Sonra Sivas maçı muhtemel 11'ini alacağım. İrfan Can Kahveci Devre arasında gidecek mi, kalacak mı?
Yok değil. Devre arasında gitme gibi bir ihtimal söz konusu değil. İrfan Can Kahveci ile Fenerbahçe sözleşmeyi imzalayacak. Fenerbahçe sözleşmesi uzatmayı planlıyor. Ama daha diğer taraftan Beşiktaş da devrede.
Bastırıyor mu?
Yani Beşiktaş şu anda Fenerbahçe ile İrfan Can Kahveci'nin durumunu merak ediyor. Yani durumunu yakından takip ediyor.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin ilgilendiği, Beşiktaş'ın ilgilendiği bir isim. Trabzonspor'da ilgileniyor. Yani İrfan Can Kahveci kaliteli yerli bir oyuncu. Ve dolayısıyla her hoca böyle kaliteli bir yerli ismi kadrosunda görmek ister. İrfan Can Kahveci de bu sezon özelinde geçen sezon her sürekli ilk 11'in oyuncusuydu. Skor ve asist ve gol katkısı çok önemli katkılar sağlıyordu. Diğer taraftan ise bu sezon özelinde yedek kulübesine hapsoldu ama yedekten oyuna girdiği maçlarda bir gol iki asistlik performans sergilemişti. Ve Fenerbahçe kritik maçlarda kritik puanlar kazandırdı. Özellikle Trabzonspor maçında attığı asist mükemmel bir asistti.
Ay, inanılmaz bir pas.
Yani çok kaliteli bir isim.
Öyle.
Ben Fenerbahçe'de devam edeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe yönetimi kendisinden mutlu. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de mutlu.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe'de kalacaktır. Devre arasında ben İrfan Can Kahveci ile sözleşme yenileceğini ve Fenerbahçe ile 3 yıllık daha sözleşme uzatılacağını düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Sivasspor maçı muhtemel 11'ini öğrenelim senden.
Kaleci Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Mert Müldür, stoper merkezde Djiku Beka, orta sahada Amrabat Fred, Szymański orta sahada Tadic, solunda Kostic, orta alanın solunda, ileride ise Yusuf En-Nesyri 11'ini bekliyor.
Kostić 11'de bekliyorsun.
Böyle söyleyeyim, teknik direktör Jose Mourinho'nun Sivasspor maçında sürpriz bir 11'le de sahaya çıkabilir. Yani stoperi evet biz Djiku Beka dedim ama Djiku'nun sakatlığı vardı. AZ Alkmaar maçında riske edilmedi. Kadroya dahil edilmedi. Djiku'nun bu maçta oynayabileceği ifade ediliyor. O yüzden ben muhtemel 11 ve Djiku'yu yazdım. Ama bu bölgede sürpriz bir değişiklik olabilir. Samet Akaydın'ı da biz 11'de görebiliriz. Çünkü teknik direktör Jose Mourinho AZ Alkmaar maçı sonrası oyuncularını, özellikle savunmadaki oyuncuları çok sert bir dille eleştirdiğini, çok sert uyarılarda bulunduğunu biliyorum ve oyuncu özellikle bu kadar basit goller yenilmeyeceğini ifade ediyor oyuncularına. Bunları tek tek yenilen golleri gösteriyor. Savunma oyuncularının kademe anlayışlarını, kademe anlayışındaki yaptıkları hataları gösteriyor ve burada oyuncularını uyarıyor ve dediğim gibi stoperde ben sürpriz bir isim de beklemem. Samet Akaydın'la 11'e başlasa benim için çok büyük bir sürpriz olmaz.
Şaşırmam diyorsun.
Diğer taraftan Saint-Maximin'i yedek kulübesine çekecek hoca. Çünkü onun performansından çok memnun değil. O bölgede Kostic'i sol kanatta değerlendirebilir hoca. Geçen Trabzonspor maçına sonradan oyuna girip sol bekte oynamıştı. Mert Müldür onun önünde Kostic'le başlayabilir. Ya da Kostic'i sol bek çekip Oğuz Aydın'la da başlayabilir. Yani bir sürpriz bir değişiklik de Oğuz Aydın olabilir.
Hı hı.
Diğer taraftan Szymański'nin yeniden 11'e dönmesini bekliyoruz ve bu anlamda Çağlar'ın da yedek kulübesine. Yani stoperde Çağlar da çok kötü bir performans sergilemişti AZ Alkmaar karşısında. O maçta, Sivasspor maçında Çağlar'ın yedek kulübesine dönmesini bekliyorum.
Ne bekliyorsun?
Forvet'te de Yusuf En-Nesyri'nin 11'de başlamasını bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü Dzeko bu maçta 11 başladı AZ Alkmaar maçında ve uzun süre sahada kaldı ve dolayısıyla da Dzeko'nun hemen 2 gün sonraki maçta 11 başlamasını benim için sürpriz olur. Fenerbahçe'de Cuma günü, Perşembe gecesi orada kaldı. Cuma günü öğleden sonra İstanbul'a geldi. Akşam saatlerinde yenileme antrenmanı yaptı. Cumartesi günü ise yapacağı taktik antrenmanlarının tek antrenmanla Sivasspor maçına çıkacak. Fenerbahçe açısından zor bir karşılaşma.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe mutlak kazanmak zorunda. Artık Fenerbahçe'nin bu süreçten sonra özellikle ligde puan kaybına tahammülü yok.
Puan kaybına tahammülü yok. Aynen öyle. Peki. Ağzına sağlık İrfan abi. Haftaya görüşmek üzere.